Merhaba arkadaşlar, ben tarih meraklısı mühendis Rüveyda. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanala esas açma nedenim olan sayıların ve matematiğin ve mühendisliğin tarihini anlatmaya başlıyoruz. Neden sayılar, neden matematik, niçin varlar, neden bu kadar hayatımızın içindeler? Biraz anlamaya çalışacağız. Sayıların tarihiyle başlayalım istedim. Temelini bir atalım, üstüne de yavaş yavaş dönem dönem gitmeye çalışacağım. Biliyorsunuz son buzul çağı on iki bin yıl önce tamamlandı. Ve bu on iki bin yıl önce e, insanlıkta avcı toplayıcılıktan yerleşik hayata geçmeye başladılar. Yerleşik hayata geçilmesiyle beraber insanoğlu bir sürü problemle karşılaştı. İşte bu problemlerden birini de matematikle çözmeye çalıştılar. Biri değil birkaçını. Mesela vergilendirme, mesela e, arazilerin belirlenmesi, bira yapımı, günün anlamlandırılması, yılın tanımlanması ve daha bir sürü şeye kendi içlerinde, kendi bulundukları bölgede cevap aramaya çalıştılar. Şimdi ekrana bir harita getiriyorum. Bu gelen haritada ilk medeniyetlerin kurulduğu yerleri görüyoruz. Ne bunlar? Nil, Mezopotamya ya da Babil, Indus ve Çin. Bunun dışında Amerika'da Aztek, Maya ve İnka imparatorlukları, medeniyetleri e, kuruldu. Bunlar yaklaşık olarak milattan önce altı bin yılında artık e, yavaş yavaş varlıklarını göstermeye başladılar. Değişen tarih aralıklarıyla. E, ve bu medeniyetlerin en önemli özelliği elbette ki nehir medeniyetleri olmasıydı. Çünkü hepsi yaklaşık olarak bir nehrin etrafında, bir nehrin çevresinde kuruldular. Ve çok bilindik bir sözdür. Hani Mısır olmasa, Nil olmasa Mısır tarihi olmayacaktı diye. Evet, bunu kanıtlar nitelikte bir süreçtir bu medeniyetler. Yunanca'da matematik matemata'dan gelir ve bilme, bilgiyi öğrenme anlamındadır. Bizim bugün kullandığımız matematik kelimesi Yunanca bir kelimedir. Ee, özellikle e, matematiğin ana dalları ticari hesapları karşılamak, sayılar arasında ilişkileri anlamak, arazi ölçümü ve astronomik olayları önceden kestirmek gereksinimlerinden doğmuştur toplulukların. Mesela Babililer geometri ve astronomi problemleriyle uğraşırken ikinci ve üçüncü derecede cebim, cebir problemleriyle de uğraşmışlardır. Yine Yunanlılar Mezopotamya'dan aldıkları matematikten çok etkilenmişler. Yunanlı filozoflar özellikle geometri alanında önemli bir e, geometriyi önemli bir matematiksel araç olarak kullanmışlardır. E, İnka, Aztek ve Mayalar matematikle ilgili daha çok zaman ölçümle ilgili bir gelişme gösteriyorlar ve takvim e, meydana getiriyorlar.
Çinlilerin matematikle olan ilişkileri milattan önce on üçüncü yüzyıla kadar gitmekte ama esas kayıtları biz milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren alıyoruz ve Çinliler de ondalık sayı sistemi izlerine rastlanıyor ve pi sayısını e, bulmaya ya da hesaplamaya çalıştıklarını görüyoruz. Yine e, Hint matematiği en geç e, gelişen ama belki de dünyayı en çok etkileyen matematiklerden biri. Hint matematiği de milattan sonra beşinci ve sekizinci yüzyıllarda zirve, medeniyetin zirve noktasına ulaştığını görüyoruz. Hint matematiği ondalık sayı sistemini kullanıyor ve sıfırı sayı sisteminde kullanmasıyla da elbette matematik tarihinde dünyayı değiştiren bir yerde bulunuyor. Ee, biz biliyoruz ki bakır, tunç, demir çağları dünyanın her yerinde aynı zamanda yaşanmıyor. İşte bunu matematikte de görüyoruz. Her medeniyet kendi gelişimine bağlı olarak belli dönemleri yaşasa da farklı zamanlarda yaşıyor. Ee, bu da e, farklı dönemlerde mesela aynı zamanda farklı e, buluşlar, farklı sosyalleşme, farklı devletleşme durumlarını ortaya çıkartıyor. E, mesela e, sayılarla ilgili en eski kaynaklar çetele tutmak üzerine. Neden çetele tutarsın? Hayvanların için, bir borç verdiysen onun için ya da takas için. Çetele bildiğimiz dört dikey çizginin üzerine çizilen diagonal çizgi. Tarihi çok eski. Ben e, kaynakların kimisinde e, otuz bin yıl öncesine, kimisinde yirmi bin yıl öncesi gibi rakamları okudum. Ama e, çetele tutmak hala aktif bir davranış olarak görünebilir. Neden? E, milattan önce on iki, e, milattan sonra on ikinci yüzyılda Britanya bunu resmi hale getiriyor ve on dokuzuncu yüzyıla kadar da çetele tutmayı resmi işlerde kullanıyor. E, süreci belki de en uzun işlemlerden biri çetele tutmak ve çetele tutmak kelimesi de yine tahmin edersiniz ki buradan geliyor. Yine toplumların gelişmişliklerine ve bulundukları yerlere bağlı olarak matematikte gösterdikleri e, gelişim de farklı oluyor. Mesela ben çok e, ilgilenmiştim. Aborjinler ikinin üzerine çok diyorlar ve saymıyorlar. Güney e, Amerika Kızılderilileri altıya kadar sayıyor ama bir iki diyor, üçe bir iki, dörde iki iki, hani böyle götürüyor. E, yine Afrika'da bir e, e, belli bazı yerlerde ona kadar saydıklarını görüyoruz ama iki, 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 iki üzerinden sayıyor. Hani üç, dört, beş diye bir nitelendirmesi yok. E, Yine e, bakıyoruz ki şimdi ekrana koyuyorum. E, Peru'da mesela düğümler, iplikler üzerinden bir sistem geliştiriliyor. Quipu adı verilen bu sayma dizileri çeşitli renklerdeki ipler üzerine düğüm ve ilmeklerden oluşuyor. Şehrin arazisi, vatandaşı ilgilendiren her türlü resmi işlemlerin kayıt altına alınması, düğümlerden sorumlu resmi görevli Quipu sorumluları tarafından yapılıyor. Öyle ki e, İspanya tarafından burası işgal edildiğinde e, İspanyollar bu sistemin içinden çıkamıyorlar ve bunu çok karışık addediyorlar, çok karışık olarak adlandırıyorlar. Yine Hindistan'da okuma yazma bilmeyen bazı grupların içinde de düğüm sistemi, farklı renklerdeki iplerle düğüm sistemiyle bir e, gruplandırma, sayı gruplandırması yaptıklarını görüyoruz. E, daha sonra İnkalardan sonra daha birazcık daha gelişmiş bir sistemi Mayalar geliştiriyor. Mayalar ekrandaki gördüğünüz gibi yirmilik sayı sistemini kullanıyorlar. Burada on dokuza kadar olan sayı, sayı e, şekillerini görüyoruz. En ilginç olanı ise Mayaların sıfırı kullanmaları. E, sıfırı bir deniz kabuğu olarak gösteriyorlar. E, ikinci, şimdiki gördüğünüz ekrandaki görüntüde ise bunların karşılığını görüyorsunuz. yirmilik sayı sistemi nedir? E, yirmi üzeri sıfır, yirmi üzeri bir, yirmi üzeri iki, yirmi üzeri üç. Bunları yukarıda gördüğümüz sayılarla çarpıyoruz. Ne bu sayılar? sekiz, sıfır, on yedi ve yedi. Altta gördüğümüz basamak değerleri. Biz onluk sistemi kullanıyoruz. Yani bizim basamak ve sayı değerlerimiz var. iki yüzü gösterdiğimiz yerde iki yüzün iki yazan yerindeki basamak değerinin karşılığı yüzler basamağı. Bunlar da yirmilik sayı sistemini kullanarak e, bu şekilde bir işlem yapıyorlar. Yukarıda gördüğünüz şeklin karşılığı altmış iki bin sekiz yüz sekiz matematik işlemini yaparsak. Yine Mayalar e, takvimi geliştiriyorlar. Yılı üç yüz altmış beş gün olarak değerlendiriyorlar, buluyorlar ve bunu on sekiz aya bölüyorlar. Her ayı yirmi gün ve artık beş gün olarak e, hesaplıyorlar bir yılı. E, tarih Herodot'la başlıyor biliyorsunuz. Herodot'un History adlı bir kitabı var ve bu kitabında Mısır'la çok ilgileniyor. Mısır'ın günlük hayatıyla, gelişim süreciyle çok ilgileniyor.
E, tarihin babası unvanına sahip olan Herodot, Mısır'la ilgili bize büyüyüp devletleşme süreciyle ilgili önemli bilgiler veriyor. İşte biraz önce demiştim ya, her topluluk, her devlet, her imparatorluk kendi bulunduğu, her medeniyet kendi bulunduğu bölgenin şartlarına göre bir sayı sistemi gerçek, geliştiriyor. Mısırlılar da bunlardan biri. Mayalar yirmilik sayı sistemi kullanıyorlar. Mısırlılarsa e, şimdi gördüğünüz gibi hierogliflerden oluşan bir sayı sistemi gerçekleş kullanıyorlar. Mısırlılar da onluk sistemi kullanıyor. E, niçin kullanıyorlar? Çünkü e, üretilen ürünün ve buna bağlı olan vergilerin konulması, ordunun idame edilmesi ve benzeri bir sürü hem kişisel hem kamusal iş için bir e, sayı sistemine ihtiyaç duyuyorlar. Bu gördüğünüz Mısır'daki Kral Narmer'ın topuzbaşı e, elde ettiği esirlerle ilgili bir e, sayıları gösteren bir e, hieroglif bu. Ve burada e, elde ettiği tutsaklarla övündüğünü anlıyoruz. Bu kralın başarısını anlatan bir hieroglif. Öküzün altında dört tane kurbağa lavrasına ya da kuşa benzeyen bir şey var ama kurbağa lavrası. Keçinin altında yine kurbağa lavrası, iki parmak, iki çiçek ve bir dua eden kişi. Esirlerin de arkasında sağ altta bir dua eden kişi ya da elleri arkada esir gibi görünen kişi. Bir lavra ve yine iki parmak. Şimdi bunların anlamlarına bakalım. Gördüğünüz gibi birin karşılığı, onun karşılığı yüz, bin, on bin, yüz bin, bir milyon ve on milyon. Bu sayıların karşılıklarını görmekteyiz. Kurbağa lavrası yüz bin, çiçek bin, parmak on bin, ee, onun dışında ne vardı? Dua eden kişi bir milyon. Bu sayıları yerine koyduğumuzda biz bu Narmer'ın topuz başından anlıyoruz ki burada dört yüz bin inek, bir milyon dört yüz yirmi iki bin keçi ve yüz yirmi bin esir bulunmakta. Yine ekranda gördüğünüz gibi çeşitli sayıların karşılıklarını görüyoruz hierogliflerde. iki yüz yetmiş altının gösterimi, dört bin altı yüz yirmi ikinin gösterimi. E, toplama ve çıkarma işaretleri de yine ekranda gördüğünüz gibi e, giden gelen ayakları andırıyor sanki. Papirüsün bulunmasıyla hieroglif hieratik yazı şekline geçti ve daha bir kullanışlı hale getirildi. E, burada ekranda gördüğünüz hieratik e, yazı sistemindeki e, rakamların, yani bizim kullandığımız rakamların karşılıkları. Bana göre en ilginç olan burada bir, iki ve üç rakamının bugün hala kullanılan Arap rakamlarıyla aynı olması. Yine ekranda Ahmes papirüsü var. Bu arada e, Moskova'da bulunan e, Moskova papirüsü ile Ahmes papirüsünde çeşitli matematik hesapları bulunmakta. Burada bir dik yamuğun alanının e, hesabını anlatıyor. E, ve anlıyoruz ki aslında Mısırlılar e, piramitleri öyle haybeye yapmamışlar ya da birileri gelip onlara yaptırmamış. Yine ekranda başka bir hesap görmektesiniz. E, şunu da belirteyim. Bizim e, gördüğümüz ve bildiğimiz Keops piramidinden öncesi de vardır. Gerçekten hani Mısırlılar bu konularda çok çalışmışlar. Basamak piramitler var, açıları farklı piramitler var. Çok deneme yanılma yoluyla bugünkü Keops'a, yani en mükemmele ulaşmaya çalışmışlardır. Burada hesaplardan da anlıyoruz ki bunun için çok da kafa yormuşlar. Mısır medeniyetinden e, Babil'e geçersek, Babiller altmışlık sistemi kullandılar. Babil, Irak, bugünkü Irak sınırları içinde e, İran körfezine yakın bölgedeki bataklık alanların olduğu yer. Yunanca'da Mezopotamya, iki nehir arası. E, Babil milattan önce üç bin beş yüz yıllarında artık medeniyetinin zirvesine ulaşmıştı. üç binlerde ise yazıyı geliştirdiler. Milattan önce üç binlerde. Daha sonra bunu kil tabletlere yazmaya başladılar. El kadar, bir el büyüklüğünde olan kil tabletlere yazma aygıtlarıyla şimdi göz ekrana vereceğim şekilde yazılar yazmaya başladılar ve bunlarla hesap yaptılar. Yani en bana göre ilginç olanı da bu. Bunlarla hesap yaptılar. Ee, altmışlık sistemi kullandıklarını söyledim. Burada bir altmışlık sistemdeki karşılığını görüyorsunuz. altmışlık sistemde yine yirmilik sistemdeki gibi altmış üzeri sıfır, altmış üzeri bir, altmış üzeri iki diyerek e, bu basamak değerleri, bunların hepsi kırk dört, yirmi altı, kırk, bunların hepsi bir basamak değeri. Bunların karşılığını görüyoruz. yüz elli sekiz bin dört yüz gibi bir karşılık çıkmış altmışlık sistemde. Yaklaşık olarak dünyada dört yüz bine yakın kil tablet var. Ee, Babillilerin yazdığı, yaptığı e, ve bunlar dünyanın birçok yerinde sergilenmekte. Yine şekil olarak gösteriyorum. Aşağıda da e, sonucunu, e, matematik hesabıyla sonucunu gösteriyorum. Yine biz, bunlar bizdeki gibi değil. Babil biz e, sağdan sola doğru basamakları değerlendirirken Babiller soldan sağa doğru basamakları yazıyorlar. E, şekilde gördüğünüz gibi Çin, e, pardon Mısır ve e, Babil arasında gösterim farkı da şekilde gördüğünüz gibi. E, ikisi de elli dokuzu gösteriyor. E, her iki e, sistemde de elli dokuzun gösterilmesi.
Ee, tabii bu elli dokuz altmışlık sistemde, bu elli dokuz onluk sistemde, onu unutmamak gerekiyor. Yine bir işlem yapıyoruz. Ekranda görüyorsunuz. yirmi eksi bir on dokuz ya da direkt on dokuz. İki farklı gösterim şekli de e, mevcut. Bu e, görüntüde ise e, kesirli sayı, Mısır'daki kesirli sayıların gösterimi. E, sol taraftaki sayı iki yüz otuz iki, bir bölü iki yüz otuz iki, sağ taraftaki ise bir bölü beşi göstermekte. Çin'e gelecek olursak, Çin'de yine Mısır ve Babil gibi bir nehir medeniyeti. Ama Çin'in bir dezavantajı var. Aynı İbn Haldun'un söylediği gibi coğrafya kaderdir. Çok nemli bir bölge olduğu için çok günümüze eserleri dayanamadı diyelim. Mısır gibi kurak bir iklime sahip olsaydı biz bugün Çin'le ilgili daha net veriler ve belgeler elde etmiş olabilirdik. Bir de Çin hieroglif de geliştirmedi, kil tablet de yazmadı. Onun yerine neyi kullandı? Kendi coğrafyasında bulunan, kendi coğrafyasının ürünü olan bambuyu kullandı. İki boğum arasındaki alanı temizledi, kazıdı ve kurutarak, ince şeritler haline ayırıp kurutarak kullandı. Bambuyu bunlardan kitap yaptı, bunları yazı için kullandı. Ve doğal olarak bambunun şeklinden açıldığı, şöyle aklınıza bir getirin. Bambuyu açıyorsunuz, ince uzun bir şerit. E, bu şerit nedeniyle de yazı yukarıdan aşağıya doğru gelişti Çin'de ve hala e, yazı stilleri bu şekilde devam etmekte. Diyebilirsiniz yani sağa yatırıp yazabilirdi, yapmamışlar. O da e, bir nedeni vardır belki e, bu şekilde tercih etmemelerini. Şimdi ekranda Çin erken dönem Çin sayma sistemini görüyorsunuz. E, birler, yüzler, on binler e, rakamların karşılığı, onlar binler, yüz binler rakamların karşılığı bunlar. Basamak değerleri ve sayı değerleri olarak. Benim altta yazdığımı dikey olarak yazdığınız yazabilirsiniz. E, otuz altı bin iki yüz yetmiş sekiz görüyoruz. üç şekilde gördüğünüz gibi. E, altıyı görüyoruz. Ama altı ikinci satırda e, binler basamağında olduğu için alttakinden alıyoruz. Sonra tekrar yüzler basamağına gelip ikiyi alıyoruz. E, ve e, sonra onlar basamağında yedi ve birler basamağında sekiz alıyoruz. otuz altı bin iki yüz yetmiş sekiz eşittir de sanki bir e, arada sayı gibi çıkmış.
Ee, Çin gelişmiş rakamları da ekranda gördüğünüz rakamlardır. Yine sonraki dönem rakamları. Burada da mesela binin karşısı üstüne beşin şeklini koyduğunuz zaman beş bin oluyor. Ya da yüzün üzerine ikiyi ya da üç koyduğunuzda iki yüz ya da üç yüz oluyor. Yukarıdan aşağıya yazılıyor. Çin'in bizim için önemli olan tarafı rakamlardan çok dünya tarihinde önemli üç tane buluşu vardır. Bunlar barut, e, manyetik pusula ve kağıt. Çünkü bambuyla yapılan kitaplar çok ağır olduğu için ve ipek de çok pahalı olduğu için yeni bir ürün aradılar kendilerine ve burada kağıt imal etmeyi, kağıdı keşfettiler. Kağıt da Araplar aracılığıyla dokuz yüzlü yıllarda Mısır'a geçti. Emevilerle de bin yüz elliler gibi bir süreçte Avrupa'ya geçti. Bu tarih önemli aslında. Bu tarih aynı zamanda e, Haçlı seferlerinin de olduğu dönemler işte. Hani sadece Endülüs Emevilerini söylememek gerekiyor belki. E, Haçlı seferleriyle de batıya giden ürünler arasında kağıdı sayabiliriz. Ee, yine Yunan medeniyetinde iki ayrı sistemi göstereceğim size. Yunan şehir devletleri olduğu için onlarda farklı farklı uygulamalar var rakamlarda. Şimdi ekranda gördüğünüz e, iyonların kullandığı yirmi yedi şekilden oluşan sayı sistemi. Burada Fenikelilerden altı için Fao'yu, doksan için Koppa'yı ve dokuz yüz için Sampi'yi ekleyerek yirmi yedi adet şekilden oluşan bir sayı sistemini geliştirdiler. Binler basamağı için ise şimdi ekranda yine görüyorsunuz, önüne bir rakam koyarak e, sayıyı bin olarak nitelediler. Şimdi ekranda gördüğünüz ise Atina sayı sistemi. Bu biraz daha e, kullanışsız aslında. E, burada kırk beş bin altı yüz yetmiş sekiz sayısının yazılımını görüyorsunuz üstte. E, elbette böyle bir sayı sistemiyle ileri matematik yapmak çok zor. E, ve son olarak Hindistan, e, Hindistan matematiğe, hani matematik tarihinde beş yüz ve sekiz yüzlü yıllarda yaptığı çalışmalarla derinden etkiledi. Neden? İşte Atina rakamlarını gördüğünüzde böyle bir sistemle fonksiyonel bir matematik, yani kolay bir matematik yapmanızın imkanı yok. Rakamların daha kullanışlı, daha kolay, daha anlaşılır bir şekilde olmasıyla matematiğin ilerlemesi hızı da elbette değişiyor. Ee, ekranda gördüğünüz Ekranda gördüğünüz diyagram e, Hintlilerin vasıtasıyla günümüze gelmiş olan rakamları bir e, evrim süreci gibi düşünelim. Brahmi ile başlıyor. Daha sonra Sanskrit'le devam ediyor. Arap, Doğu ve Batı olarak ayrılıyor ki burada kendi sayılarını da kullanıyor, görüyorsunuz. Arap, bugünkü Arap harflerine çok benziyor. Ee, Doğu Arap e, rakamları. E, Batı biraz daha Hint rakamlarından etkilenmiş. Daha sonra Avrupa'ya geçiyor ve on altıncı yüzyılda yaklaşık olarak bugünkü rakam, kullandığımız rakamlar haline geliyor ve zaten matematikte de muhteşem bir ilerleme süreci başlıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, rakamlarla ilgili sizler de çeşitli araştırmalar yapabilirsiniz. Ben genel olarak şöyle bir size göstermek istedim. Matematik tarihi ve sayı tarihi tahmin ettiğimizden çok daha derin, çok daha büyük. Benim anlattıklarım ya da anlatacaklarım bunun çok küçük bir kısmı. Ee, lütfen merak etmeyi, sormayı ve sorgulamayı bırakmayalım. Ee, hiçbir şey bize anlatıldığı o modomot haliyle öğrenmeyelim. Nedenlerini, niçinlerini anlamaya çalışalım. Çok sevdiğim bir söz, unutmayalım ki sürüden ayrılanı hakikat bekler ve o hakikatin bizi korkutmaması, yıldırmaması dileğiyle diyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.